Mr. Beast video izleyek. Ya arkadaşlar bir şey sizle paylaşmak istiyorum ya. Ben bu Mr. Beast videolarını izlediğimde ve bu kesitler YouTube'a atıldığında altında niye böyle benim sanki Mr. Beast düşmanı olmuşum gibi, hatta adama karşı kuduruyormuşum gibi falan düşünen bilmiyorum oğlum. Okuyunca çok şaşırıyorum. TikTok mu? Ya sikeceğim, her şeyi TikTok'a bağlamayın. Ne bileyim oğlum, ben Mr. Beast okuyalım. Ya lan ne okuyacaksın? Siktir et, götlerinde kaldırıyorsun da. Şey ya, böyle düşman sanıyorlar beni. Ulan düşman olsam niye oturayım izleyeyim, ben bugüne kadar o kadar videosunu izlemişim. Mal abi takma. La oğlum sohbet ediyoruz, dur ne takması. Çok salladık. E ama onu bilerek yapıyorum. Yapmaya da devam edeceğim. Ulan diyorum Mr. Beast yine sikiyorum milleti falan. Yapıyorum ki onu. Onu sevmemekle kudurmakla ne ilgisi var? Şey yazmış bir tane lavuk. Beni izliyorsan senin ben bu kadar kıskanma ya demiş. Sen hiçbir zaman onun kadar para kazanıp ünlenemeyeceksin falan demiş herif. Ve seni çok seviyorum bu arada demiş. O da <laughs> 40 yıllık yalan. Yarak kafası, mesaini buna mı harcadın lan, bunu mu düşündün? Bizim 10 dakikalık chatte taşak aramız o bizim yani. 7 yaş falan değil lan, kocaman adam ya. Yaşı büyük aklı sik kadar olanlardan ama. Mr. Beast'in modu olmak için istifa ediyorum. Ol lan, canın sağ olsun. Para verir lan. Lambo mambo verir lan. Ne yapacaksın Elraenn'in yanında? Abi az aile dostu ol. Arkadaşlar ben aile dostuyum zaten. Ailenize sadece küfürlü kısımlarımı izletirseniz. Dur ya şu adam gibi oturayım. Ailenize sadece küfürlü kısımlarımı izletirseniz olmaz. Mesela ailene beni ikna etmeyi istiyorsan binlerce çok detaylı konularda konuştuğum, çok özel konularda konuştuğum, yine içinde küfür barındıran ama dinleyenin günün sonunda vay be helal olsun ne güzel mesajlar veriyor diyeceği videolar var. Sen gidip burada benim Kordi'nin kıçına kolumu sokmaya çalıştığım anı izletirsen bak ne kadar komik ha diye ona ana baba kafası bakar, der ki senin ben izleyeceğin adama koyayım. Ama mantıklı şeyleri izletirsen belki o da izleyicimiz olur, ne biliyorsun? Arda Levis'te Mr. Beast geçiyorsa ben talim sana. Vallahi arkadaşlar Mr. Beast modum ol dese ben de giderim. Kusura bakmayın ama öyle de taviz vermem yani, öyle yok chatten şunları banla, yok işte orada kurgumuzu yansıtma belli etme falan derse orada kavga çıkar. <laughs> Küfür de olsa hiç sıkıntı değil diyor babam. Birlikte izliyoruz. Helal lan babana. Yok ya küfür. Küfür etmeyen mi var oğlum ülkede, boş ver. Ben kendi kliplerimi izleyemiyorum <laughs> sadece. Yakıştıramıyorum pek kendime. Bir dakika, Aztek mesaj atmış, ne diyor? Geçen gün buradan biri bana SS atmış. Bir yayıncının kim olduğunu bilmiyorum. Taka taka mıdır, sakafaka mıdır nedir? Burayı basmışlar. Ama bana nasıl küfürler etmişler var ya, nasıl küfürler. Vay botçusunda şöylesinde bilmem nesinde. Hayret ettim. O kadardı yani, anım buydu. Kim olduğunu bilmiyorum. Ne bileyim lan, kimse kim. İsmini bilsem de söylemem de. Böyle onun bir kitlesi gelip buraya böyle ama böyle bir 60 kişi falan. Ana bacı bir girdirmişler bana falan. Sizi eziklemişler, beni eziklemişler gibi sabaha kadar ağladım. İlk defa yaşıyorum böyle bir şey. Biri bana bu kadar ağır konuştu. Kaç kişi iftiralar, yalanlar.
Elraenn abi eskisi gibi küfüre ne olur ailenizle izlemeyin siz de. Oğlum ne alaka bu 3 gün önce aynı muhabbeti yapmış biri ya. Aa duruyor lan yorumlar. Bakara selam dur. Karşınızda biberon sürüsü var. Tayfa çökün şu bebelere. Bakara geldi. Botre'ni çökerteceğiz. 39K'sını çünkü o yayıncısı yok, hepsi bebe. Ha. Tipler bunlar amına koyayım. <laughs> Kim olduklarını bilmiyorum ama. Allah akıl fikir versin yarak kafalılar. Şimdi dur. Bakayım tamam baba biz birincide çökmüşüz. Buradan çıkabiliriz. Buradaki mission completed. Kral niye göt ettim seni ya, ne yaptım? Abi gördüğüm her kıza aşık oluyorum. Bu bir sapıklık mı yoksa hastalık mı kanka? Sen yarrağı yemişsin ben sana söyleyeyim. Gördüğün her kıza aşıksan dediğin gibi ya sapıksındır. Aşkı sapıklığa bağlamam ama sen kolay kolay toparlanmazsın Johnny. Ya da yaşın evet tam böyle hani şimdi aile var çok bir şey söyleyeyim ama kan dolaşımına mukayyet olamıyorsundur. Yeterli darbeleri vurup kan dolaşımını arttırmıyorsundur. Orada birikim vardır. Sen onu aşk sanıyorsundur. Oysa ki sen erkek prens karıncalar gibisin. Yani sadece sezonun bir defasında üremek için havaya uçan, çiftleşirken ölen ve sonra da yere çakılan türden geçer. Ama zaten bizi hayvandan ayıran şey de o. Bunu farkındaysan kendini stoplaman lazım. Gerekirse kendini eve kapatman lazım. Neme lazım? Benim bacıma bir yerden geçerken bir şey olur. Ağzını burnunu kırar. Gerek yok. Aşk diyorsan platonik aşk ol. Evde bütün gün böyle aşkını yaşa ya. Karıncaya bağlaman efsane. Öyle. Ben karıncaları araştırdığım <laughs> günden beri, tanıştığım günden beri. Onların hikayesi bana çok acıklı geliyor ya. Buna koyayım yumurtadan çıkıyor böyle. Onu fişekliyor. Bütün koloni dişi. Yaparsın oğlum. Hadi, hadi en güçlü sensin falan. Bu böyle fıt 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 fıt. Sonra bir gün kanatları çıkıyor. Ben erkeğim. O gaz alıyor o büyüyene kadar, erişkin olana kadar. Yuva mevsimi geliyor. Rüzgar, hava değişimi, nem. Hadi hadi koçum. Diğer işte karınca kolonilerinde çiftleşmeyi bekleyen prenses adayları var diyor. Vallahi diye çıkıyor yukarı. Bu arada lügattan anlatıyorum ha, gerçek. Dimdik çıkıyor. O çiftleşmek istediği pipisi böyle harbiden hazır yani. Hani o böyle buluşup da tavlaşıp falan değil. Bunlar yakaladığına yapışıyorlar. Bir o, bir o, bir o. Ondan sonra o kadar çok sevişmeye başlıyor ki karıncalarla. Bir yerde böyle oluyor bak. Ölüyor abicim. Erkek karıncanın vasfı bu. Üredi, büyüdü. İşte o zaten dışarı çıkana kadar da şeyle uğraşıyor. Yumurtaları büyüteyim, ev işlerine falan da bakıyor. Çıkıyor, çiftleşiyor, ölüyor. Çiftleşemeyen de böyle bazen evde falan da görüyorum. Ben böyle konuyor buraya böyle. Bakıyor havaya, eve düşmüş herif. Garibim. Bir tane hayatı var zaten. Bir pompa yapıp şey olacak. Neyse çok detaylı konulara girmeyelim. Bunlar ayıp. Artı 18 karınca ile ilgili artı 18 konular. Yazık tabii lan. Kraliçeye ne oluyor? Dölleniyor. İniyor yuva yapıyor. 30 sene yaşıyor. Ordu yapıyor kendine. Garibim de orada 2 saatte patates olmuş. Ağustos böceğinin hikayesi ayrı. Onu ben şimdi <laughs> özel hayatlarına başka bir yayında girerim. Arada bir mola vermesi lazım abi. Yok oğlum öyle bir şey değil işte o. Öyle yaratılmış. Kemal istemeden sana diss atmış. Olabilir abi.
Dün Kemal bana mesaj attı. Ona çok hızlı bir hayat dersi verdim. Tık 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 konu kapandı. Arkadaşlar şimdi spor dönemindeyiz ya, ben daha önceden söz verdiğim, birlikte video çekeceğimiz az çok sizin tarafınızdan da bilinen içerikleri bir tık Ocak ayına attım. Yani o spor dönüşüm bitsin ondan sonra giderim diye. Bir 27 kişiye öyle söz verdim. Herhalde Ocak ayında full beni YouTube'dan <laughs> izlersiniz. Başka kanallardan ben kendim de bir şey yapmam. Kim arasa kanka Ocak'ta sizdeyim. Kankacığım öyle mi? Öyle söz mü vermiştim? Tamam oğlum sözümün eriyim zaten. Ocak yapalım onu. Ocak, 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 Ocak. Yani Namık Reis'ten Tepki Koli'ye kadar gidiyor bu serüven. Hani böyle birbirinden bağımsız bir sürü dal. İnşallah altından kalkabilirim. Abi hamburgeri yedikten sonra gelen halsizlikten sonra ulan yemeseydik. Bak ben var ya beslenme cahiliymişim. O fit yemeğin videolarını izlerken abartma lan falan diyorduk ya. Ulan gerizekalı adamı sen zaten o 2 haftalık test aşamasındaki moduyla yaşıyormuşsun 30 senedir. Sen diğerini nereden bileceksin? Harbi böyleymiş ya. O hamburgeri bir çaktım böyleyim. Ki sağlıklı hamburger. Of. Vlog ne zaman gelir? İnşallah. Only Climb ekiple bitirirsen yeni harita. Hilesiz 1000 TL donate, bu da benim iddiam. Ben sana 2000 lira yollayayım, sen oyununu sil lan. Hayırdır? O çileyi 1000 liraya çeker miyim ben? Atomcum selamlar kardeşim. Ortam aynı ya. Ben çaprazdan kameranın yerini değiştirdim. Artist. İstediği içeriği 1000 liraya yolla yaptırmaya çalışıyor. Hareketlere bak amına. <laughs> 1000 liraya ben bile silerim. Oğlum dur şimdi iddianın bokunu çıkarmayın. Bir laf çıkacak ağzımdan, boku yiyeceğim. Donate'lere devam ediyorum. TÜBİTAK'a Twitch ile ilgili proje yapıyorum. Tutmaz kanka. Bitiremezsin ki Gökhan. Öyle bir iddiam yok. Ama illa ortaya bir iddia koymak istiyorsan taşşağını koy ki ben de sana bitirebileceğimi kanıtlayayım. Onu da gideyim diğer Twitch'teki yayın yapan arkadaşlarımıza aynı şekilde gaza getirerek devam ettireyim. Ama öyle yap efendime söyleyeyim şunla bununla öyle beni oynatamazsın oğlum. Hiç unutmam, Sümeyralar buradaysa hatırlarlar. Biri bana 2017 yılının sonunda daha yayıncılıkta yeniyim. 3 kuruş param yok. Böyle bana donate atıyor bir lavuk, tamam mı habire? Sağ olsun. Ama toksik bebenin teki o zamanlar işte Twitch'te 1000 toksik varsa biri o. Şimdiki böyle 50 bin 60 bin toksik yok. Bana böyle bir laf etti. Hani al şu parayı anladın mı? Al şunu da bir şeyler dedi. 50 dakika o paraları bir bir ayırıp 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 tek tek soktum, çıkardım, monteledim, ağzına soktum, tripod çıkardım. Ondan Ozan Uyanık başka, o yanlış infocu o. Dentis'in gençliği gibi düşün onu. Şaka yapıyorum. Ben de şaka yapıyorum lan. Ne ciddi alıyorsun. 1-1,5 saat çocuğun işinden geçtik. Gittim o parayı iade ettim. Üstüne de ekstra ben donate attım. Allah'ım bununla dedim götüne don al. Bokun paçalarından düşüyor diye. Pezevenk bir daha Twitch'e giremedi bile. Girmemiştir yani. Ben ne dedim lan ya? Hele anladın mı? Ha o çocuk o zaman gelip de o zamanın parası 10 bin lira koysaydı derdim ki <laughs> şaka yapıyorum. Hiçbir zaman öyle bir şey yapmadım. Abi sen Ya bu eskiden vardı, şimdi yok. Eskiden biri böyle donate attığında iyi veya böyle bit attığında, ne bileyim tier 3 abonelikler dağıttığında falan ne yapıyorlardı biliyor musun? Hemen böyle 3. donate'inde bu arada Discord'da adım şu, beni eklersen sevinirim, akşam bir konuşalım falan. <laughs> Ya yarram ya ben sana böyle bir şeyde zorlama yapmıyorum ki. Beni niye böyle sanki komedinin üstüne para bırakmışsın gibi hissettiriyorsun ki? Onların hiçbirine karşılık vermiyordum ben. Vermediğim için de bana kıl oluyorlardı. Başka yayıncılara <laughs> gidiyorlardı. Akşam onları toplantıda onlar bana düşman oluyordu. En sinir olduğum şeydi bu ama 2018 yılları bak bu 2017-2018. Ego tatmini mi yapıyor, ne yapıyor? Abi sen çok takılıyordun eskiden, yayın yarısı çocukla kavga ediyordun. Yok lan, bir iki tane geliyordu la. Abi maç var diye mi yayın açtın? <laughs> Harun aynen kanka, maç var diye yayın açtım. Ya yok, ben diğerlerine laf sokmak için söylemedim. Olabilir hani ihtiyacı vardır. Bir naziklik yapmak istemiştir, konuşmak istemiştir ama ben o konuşmanın nereye gideceğini biliyorum ya. Ya arkadaşlar sözleşmeye takılmayın, gözünüzü seveyim ya. Aman anladık abi, sözleşme var burada amına koyayım ya. Evet sözleşme. Buraya tıkladığınız zaman Twitch'in yeni sözleşmesini görüyorsunuz. Sonra kabul ediyorsunuz falan filan. Maç demiş ya skorta 2-1 2-1. 2-1 Galatasaray. Ne dedim ben ilk? Yener mi dedim? Bu standart Twitch sözleşmesi arkadaşlar. Ben yaklaşık bir yıldır sözleşmeli değilim ki Twitch'le.